Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nokta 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 4 ana karakter arasında geçen diyaloglardan oluşmaktadır. Eserdeki bu 4 ana karakterin her birinin belirli bir sosyal rolü vardır ve her biri belirli bir değeri temsil eder. Küntogdu hükümdardır ve hukuku, adaleti, Aytoldu vezirdir ve saadeti devleti, Ötgülmüş de vezirdir ve aklı, Odgurmuş ise akılbeti, kanaati temsil eder. Bu aynı zamanda arkadaşlar aruzla yazılan ilk eserimiz ve ilk mesnevimiz ve siyasetname örneği taşıyan ilk eserimizdir diyoruz. Kim tarafından yazıldı? Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Şöyle ve arkadaşlar nasıl bir eserdir aynı zamanda? Alegorik, sembolik bir eserdir. Devlet yönetimini ne yapar? Anlatır, söyler. Bu yüzden zaten siyasetnamedir. Bu tabii ki bizi Kutadgu Bilig'e götürmekte. Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi'nin hikmet tarzındaki şiirlerini topladığı bir eseri arkadaşlar. Atabetül Hakayık Edip Ahmet Yükneki, hakikatlerin eşiği anlamına gelir. Bunu da eliyoruz. Hüsnü Aşk arkadaşlar Şeyh Galip'in, Şeyh Galip, bunu da eliyoruz. Bu da değil. Divan-ı Lügati Türk tabii ki Kaşgarlı Mahmut'un değil mi? Sözlük arkadaşlar. Türk dillerinin ilk sözlüğüdür. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Bunu da eliyoruz. Cevabım Bursa şıkkı olur.